Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içre sultanım. Hayatım, hasılım, ömrüm, şarabı kevserim, cennetim, baharım, sevincim, günüm, gülüm, ey gülen gülüm. Çınarım, seyrim, seyranım,
Yetiş Süleyman. Gel artık.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
validem.
Aslanım. Nihayet döndün. Gördüm ya seni dünya gözüyle çok şükür.
Dualarınızla işlettiğiniz tılsımlı gömlek sayesinde ölümlerden döndüm validem. Beni zırhım gibi korudu dualarınız. Hatice'm. Hürrem mektubunda havadisi verince çok mesut oldum. Savaş meydanında hepimize moral oldu. Sıhhattesinizdir inşallah.
Hünkârım, sizi gördüm daha iyi oldum.
Sen Hasbahçe'ye git. İbrahim Paşa hayli hasretlik çekti.
Hoş geldiniz hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol Mustafa'm.
Sizin hasretinizi çektim.
Ben de Mustafa'm, ben de. Bundan böyle ayrılık yok. Bir dahaki sefere birlikte gideceğiz inşallah. Hürrem, nasılsın?
Hünkârım, siz yokken karanlık her yer. Lakin geldiniz. Güneş gibi doğdunuz. Çok şükür, iyiyiz.
Beyazı. Aslan. Al. Gel Mihrim. Hürrem'im, sevincim, neşem, meclisim, çıram, güneşim, mumum, turuncum, ayım, portakalım. Benim yatak odamın mumu, akıl sahibim, efendim, gizlim, açığım, öğüdüm, sultanım, padişahım, emirim, cihan ülkesinde canım.
Bana mı yazdın bu şiiri? Muhteşem olmuş.
Yazan değil, yazdırandır mühim olan.
Ne oldu? Bu yara?
Sefere giderken baskına uğradık.
Ya seni kaybetseydim? Nasıl dayanırdım bu acıya?
Buradayım.
Paşa Hazretleri,
Sultanım,
sağ salim döndüğünüze ne kadar sevindim bilemezsiniz.
eksik olmayın. Sizin dualarınız korudu beni.
Nilüfer, bana hemen Gülay bul.
Ne kadar güzel ellerim var. Büyük. Bayezid. Aslan oğlum.
Nilüfer, çocukları yatırın artık.
Allah rahatlık versin.
Aklıma düştükçe kahroluyorum. Ya bir şey olsaydı? Siz seferden dönmekteyken buraya çeşitli haberler geldi. Sokakta, çarşıda kullarınız İbrahim Paşa'dan bahsediyorlardı. Duydum ki sanki zaferinizi İbrahim Paşa kazanmış gibi konuşuluyormuş. Acaba bu konuşulanlara İbrahim Paşa mı sebep oluyor? Kendine pay mı çıkartıyor?
Hürrem, sen böyle şeylerle yorma o güzel başını.
Hayır. Ben sadece kullarınız haksızlık etmesin, doğruyu bilsinler diye söyledim.
Sultanım, Gülfem Hatun.
Hoş geldiniz sultanım. Buyurun oturun.
Ben Hatice Sultanımı merak ettim. Sıhhati nasıl?
İyi. Nigar Kalfa da yanında olacak. Onu hiç bırakmaz. İçim rahat. Aklım onda kalmayacak.
Kim akıl etti acaba onu göndermeyi?
Valide sultanımız böyle uygun görmüş.
Nigar Kalfa burada olduğundan çok daha faydalı olacaktır kesin. Ben şey için geldim. Bu nazarlı hünkârımız Mehmet'e gebe kaldığımda vermişti.
Ne zarif bir nazarlık böyle.
Öyle. Bütün evlatlarımın doğumunda yanımdan ayrılmadı. Bana kuvvet verdi. Bunu Hatice Sultanımıza hediye etmek istiyorum.
Böyle mi af dileyeceksin?
İyi düşünmüşsünüz. Bu çok değerli bir hediye. Sultanımız mutlu olacaktır.
Münasip bir zamanda ziyaret edelim. Bana eşlik eder misin?
Elbette. Yarın ilk iş ziyaretine gideriz.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Hoş geldin ayım güneşim.
sizi görmeden uyku tutmuyor gözlerimi.
Yarın Hatice'ye ziyaret edeceğim. Ona bir nazarlık vereceğim. Bana uğurlu gelen sizin hediyeniz nazarlı vereceğim.
İyi yaparsın. Daha sık git Hatice'me, yalnız kalmasın. Hatice'min ilk bebeği hayli endişeli. Sen tecrübenle onu teskin edersin.
Bütün gün yoksun. Özledim seni. Neredeydin?
İşim vardı.
Ben hep senin hasretini mi çekeceğim? Dinmeyecek mi bu sizi?
Sen bana hep aşık, hep hasret kalacaksın. Aşk budur Hürrem'im.
Bu nece?
Latince şehzadem.
Peki elindeki kitabı kim yazmış?
Bunu Eflatun yani Platon yazmış. Bir devlet nasıl olmalıdır, nasıl idare edilmelidir onlardan bahsediyor.
İtalyanca mı?
İtalyanca.
Bunların hepsini öğrenmek istiyorum.
Bunları anlamak için evvela dil öğrenmen lazım. İbrahim Paşa vakit buldukça sana İtalyanca ve Latince öğretecek.
Şehzademizin öğrenme arzusu ona şevk verecektir. Seve seve.
Ben de, ben de öğrenmek istiyorum Pasa. Hadi göster.
Şehzadem siz biraz daha büyüyün. Zamanı gelince seve seve.
Oğlum, Mehmet'im. Ne oldu? Neden üzüldün sen?
Babamla camiye gittik.
Ne güzel işte.
Ama herkes çok yaşa Mustafa dedi. Bana kimse bir şey demedi.
Seni tanımıyorlar oğlum. Daha küçüksün. Tanıyınca en çok senin adını haykıracaklar.
İbrahim Mustafa'yı İtalyanca öğretecekmiş. Ben de istedim olmaz dedi.
Üzülme aslanım. Annen sana her şeyi öğretecek. Hı? Hadi geç içeri.
Sultanların en kıymetlisi, buyursunlar.
Ne buyursunlar? Bir diyeceğim var demişsin Esma'ya.
Sultanım gözün kulağın açık olsun, bir şey olursa bana gel demiştiniz.
Söyle.
Mahidevran Sultan'a hayır yapsın diye büyük bir tahsisat ayrılmış. Mahidevran Sultan hayrat yaptıracakmış. Hanlar, hamamlar, çeşmeler. Cariyelere de hediyeler dağıtıyor.
Valide Sultan mı emretti?
Hı hı. Bizzat hünkârımızın talimatıymış. Bizzat.
Sultanım, şuraya da mühür gerekli. Tahsisatın çıkması için şuraya da. Teşekkür ederim. Sizi de yordum.
Bu iyi oldu daye. Mahidevran'ın da yüzü gülüyor.
Sükunetinin mükafatını almaya başladı.
Vakti zamanında beni dinleseydi bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Validem, müsait bir zaman değilse
Hayır, müsaitim, gel. Sonra devam edelim daye. Götür şunları. Bir şey mi var?
bugün Hatice Sultan'ımı gördüm. Sıhhatı, maneviyatı yerinde. Benden duyun istedim.
Alakan için sağ ol.
Gerçi heykeller onu biraz kaygılandırmış. Malum laf eden çok olur.
Ne heykeli? Ne diyorsun sen?
Haberiniz yok mu? İbrahim Paşa Budin'den üç heykel getirmiş. İnsan şeklinde. Üstelik yarı çıplak. Sanırsınız gerçek. Bahçeye dikilmiş hepsi. Bugün İbrahim Paşa Mustafa'ya ders veriyordu. Zaten herkes onunla alakadar oluyor. Kimse Mehmet'i düşünmüyor. Sanki benim oğlum şehzade değil.
Alınganlık ediyorsun.
Hayır, etmiyor. En başta İbrahim. Mehmet'in yüzüne bile bakmıyor. Varsa yoksa Mustafa.
Senin İbrahim'le derdin nedir?
Ben şey,
Söyle, nedir bu öfken?
öfke yok. Oğlum üzülüyor. Bana geldi anlattı. İbrahim beni sevmiyor dedi.
Mustafa İbrahim'in elinde büyüdü. Ona düşkün olması doğal. Mehmet de büyüyünce onun da en büyük hocası İbrahim olacak. Daha başka şikayet duymak istemiyorum. Hiç kimse şehzadeleri ayırmaz, ayıramaz.
Sultanım, paşam. Sultanım şimdi duydum. Neyiniz var?
Dün geceden beri biraz kötü hissediyorum kendimi. Bebeğime bir şey olacağından korkuyorum.
Sultanım, hekim kadını duydunuz. Kötü bir şey yok. Sadece istirahat etmeniz gerekiyor.
Bu aylarda dikkatli olmalısınız.
Geç otur Hürrem. Çocuklar nasıl?
Hepsi iyi. Mihrimah gelmeyi çok istedi.
Getirseydin keşke.
Sizi yormasını istemedi. Malum çok hareketli. Paşam, siz nasılsınız?
Sağ olun. Siz afiyettesinizdir inşallah.
Huzurlu olmak için elimden geleni yapıyorum.
Hürrem. Validem rahatsızlandığımı duymasın. Ziyadesiyle etkiler...
Sultanım.
İyi misiniz?
Geliyor. Bebek geliyor.
Hekim kadını çağırın!
Nefes alın, nefes.
Sultanım.
Derin nefes.
Yanınızdayım sultanım.
Derin nefes.
Yanınızdayım. Sakin olun. Beni geri yollayın, saraya haber versin. Sakin. Sakin. Yanınızdayım, yanınızdayım. Yanınızdayım, yanınızdayım. Sakin olun.
Bir şey yapın. Bir şey yapın. Bir şey yapın. Bir...
Sultanım.
Metanetinizi koruyun sultanım.
Bana ver. Bana ver. Tamam, hadi. Çıkart. Hadi.
Oğlum.
Allah çok şükür yaşıyor.
İbrahim. Oğlumu bana ver. Altın saçlı oğlum. Yaşayacak değil mi? Bir şey yok oğlum.
Sultanım korkma. Bebeğin senin kucağında artık. Bundan sonra her şey iyi olacak.
Oğlumu sen kurtardın. Ne dilersen dile benden.
Sultanım, iyi ol. Bana yeter.
Sultanım, geçmiş olsun.
Elimde öylece ölü gibi duruyordu. Küçücük. Hallettin mi?
Sultanım, defteri istediğiniz gibi yerine bıraktım.
Dokunmadın değil mi? Gören oldu mu? Git söyle arabamı hazır etsinler. Saraya dönüyoruz. Ne diyeceksin başla. Çocuklarım bekler, gitmem lazım.
Sana teşekkür ederim Hürrem Hatun. Oğlumu kurtardın. Evladımın hayatını sana borçluyum.
Paşa, bana borçlu olduğum başka bir masumun hayatı daha var. Tam burada. Kanına girdiğin bir hayat.
Unut artık. Bunları konuşmanın kimseye faydası yok.
Öyleyse bana bir yol göster Pargalı. Sen iyi bilirsin. Ellerime bulaştırdığın kanı nasıl temizlerim? Nasıl çıkar üstüme sinen kan kokusu? Hı?